Aklına takılan bir şey Şafak'cığım.
Kirlendim dedi.
Mesela şu sıralar aklıma takılan bir şey. İzlediklerimin arasında değil mi?
Yok, film olması yani herhangi bir şey.
Konu.
Ya bugünlerde aklına takılan şey ne mesela?
Konu.
Bir problem de olabilir ya da çok güldüğüm bir şey olabilir.
Borsa.
Borsa.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Borsa.
Hadi bakayım.
<laughs>
Ne bir şeyler var galiba bu.
Yok ya hiç bir git ismimi araştır çıkmaz.
Tamam.
Çıkış noktamız
Borsa.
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 Bu arada kafalar karışmasın diye o laflar falan. <laughs>
Hep beraber sayıyoruz, film başlıyor. 3, 2, 1.
<laughs> Ya bu borsa insanı nasıl terletiyor ya.
Abicim bu borsa buradan bize bir korsa var ya mahvoluruz yemin ederim.
Ya niye öyle söylüyorsun ya? Sence böyle dalavereli bir şey bence.
Abi hislerimde yükselme var.
Arkadaşlar borsaya hep beraber.
Bırak şimdi borsayı, ben gevşedim abi yeterince. Bırak abi hamam borsasını.
Oğlum ya ben sana kesem yapayım şimdi, bunu mu istiyorsun yani? 5 lot alalım diyorum sana ya.
Aa.
Ayrıca dolar paritelerinin iniş çıkışları dikkatinizi çekiyor değil mi?
Aha.
Biri inerken diğeri çıkıyor, öteki.
Of, bana iniş çıkış demeyin kardeş. Ben böyle keyfim yerinde.
Hadi ya. Aa, ayıp ediyorsun ama ha.
Ne ayıp ediyoruz lan? Kime ayıp ettik lan biz bu zamana kadar? Kime ayıp ettik oğlum?
Abi o saçmalama ya. Lot muydu lop muydu ya? Neydi o ya o düşen çıkan?
Lot oğlum, loto. Lot, lot. Lotodan bahsetmiyoruz, lot.
Oo lotsa o zaman süper ha. Harika ortam yaparız o zaman. Akşam bana gelsenize.
Ben gelemem. Benim lotlarım ağrıyor. Gelecek yerleri.
Oğlum ya ne kadar enteresan adamlarsınız ya.
Olur bana uyar.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına beynim bulandı sulandı yemeği. Haydi haydi kaydır kaydır kaç şuradan kenardan uzaklaş bakalım.
Bundan sonra borsaya gitmeden önce hamama gelmek yok lan. Efendi gibi direktman borsaya gideceğiz. Hamama gelince mayışıyorsunuz oğlum siz ya. Hadi kalkın lan gidiyor.
Evet doğrudur.
Tamam, filmimizin konusu karne olsun.
Karne.
Amcanınki de kaynadı. Hadi hadi.
Stüdyoya atın gelmesi diyelim. <laughs> Vay canına diye. At gelse ya.
Geliyor değil mi?
<laughs>
Hangi programda geldi ya? Stüdyoya at geldi.
Mahmut Tuncer'le Mahmut.
At nerede geldi Burak?
Mahmut Tuncer'e bir şey geldi, bir hayvan geldi o programa.
Mahmut Tuncer'den eksik olmuyor ki zaten.
Bir ama bir at mı? Vay canına.
Haftaya at var.
At gelse ya. Al sana vay canına diye. At gelse ya buraya. Selamun aleyküm abiler diye sigarayla ağzında.
Programı zengin gösterir abi.
Fatih soktu bile.
Peki, çıkış noktamız karne arkadaşlar. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Bana bakın, karnelerinizi hepiniz yanınıza getirdiniz mi lan? Vallahi anamızı ağlatırlar yemin ederim.
Ben getirdim. Yani benim 5 tane leşim var. Bu sayılıyor mu?
Bana bakın, karneleriniz yanınızda yoksa olmamış demektir yani, böyle olmaz. Bana bak, ne bakıyorsun oğlum?
Gel abi geç, sen şöyle geç.
Geldim, geçtim. Bırakın lan beni.
Allah Allah ya, ne oluyor lan?
Bırakın lan beni.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bırakın lan karnemi benim. Bırakın anasını.
Karıştık hepimiz birbirimize.
Şunlara bak.
Karşıyız karneye, karşıyız karneler.
Nelere karşıyız, karnelere karşıyız.
Hop dur kardeşim, giremezsiniz.
Ne oluyor?
Nereye giremiyoruz lan? Karnelerimizi alacağız. Kaç tane adamsınız oğlum?
Dur abi sakin ol, dur sakin ol abi.
Yapmayın lan, yapmayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ekmek.
Bırakın ulan. Bırakın ulan. Bırakın, öğretmen arayacağım, karnemi isteyeceğim. Bırakın. Bırakın.
Abicim bu ekmek karnesi değil, leş karnesi. Anlayabiliyor musun?
Anlamam ben kardeşim, dağılın buradan.
Size söylüyorum yani bizim de sizin gibi leşimiz var.
Oy, oy.
Yani takışmayalım diyorum. Abim zaten asabi, bir kafa atarsa görürsün. Aynı şekilde ben de atabilirim.
Oy, oy. La bırakın lan bunu.
Karneye karşıyız, karneye karşıyız, karneye karşıyız.
Kendimi yakacağım ulan. Karnemdeki zayıflar yüzünden kendimi yakacağım ulan. Dök dök dök. Hakkımızı istedik.
Evet,
Nerede?
Arkadaş dök ulan.
belediye, karneye.
Hayır hayır hayır. Aman bana da dök ulan. Bana da dök ulan. Yeter. Çakma olan var mı? Heh, ver. Yak yak.
Abicim bir dakika, yakmasınlar, gerçek benzinde o. Dur, yakmayın lan.
Ne oluyor lan? Allah! <laughs>